Ayet-i kerimede diyordu ya, لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولَ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. Siz insanlığa karşı örnek olasınız, model olasınız. Resul de size karşı model olsun. Şehadet kavramı üzerinden ifade ediyordu. Ama biz şehadet kavramını getirdik, hangi hallere soktuk ya Rabbi? Bizim bilincimizin kaynağı olan akidemiz bizi topluluklara örnek olan, model olan bir konumdan çıkardı. İnsanlığın başının belası haline getirdi maalesef. Yeryüzünün en çok ezilen topluluğu haline getirdi. Yeryüzünün ufku en dar olan topluluğu haline getirdi. Bu yeryüzündeki zalimleri, siyonistleri göz ardı etmenin ifadeleri değildir. Biz o zalimlere karşı nesne haline gelecek zihne ne zaman ulaştık? Bunun kaygısıdır değerli dostlar. Tıpkı Uhud'da yenilen Müslümanların sorgularına karşı Allah'ın ifadesi gibi. Bu bizim başımıza nereden geldi diyordu. Kendi elinizle yaptıklarınızdan dolayı geldi diyordu Rabbimiz. Kendi elimizin yaptıklarını görmeden başka elin zulmüyle başa çıkamayız. Bu ilahi bir hakikattir.